Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Sosyal yardım paketlerinde büyük artış. kırk dokuz kalemdeki destek ödemelerinin kapsamı genişliyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hükümetin altı ana başlık ve kırk dokuz kalemde yaptığı sosyal yardımların kapsamı genişletilecek, destek miktarı artırılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı taslağa göre, kırk dokuz kalemdeki sosyal desteklere yenileri eklenecek, bazı kalemlerde kapsam genişletilerek yardım miktarı artırılacak. Çalışmaların tamamlanmasının ardından ekim ayında kabineye sunulması planlanan yeni sosyal yardım paketinin ayrıntıları, Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanacak. Bu kapsamda, aile, engelli yaşlı, barınma gıda, sağlık, eğitim ve proje destekleri olmak üzere altı ana başlıkta ihtiyaç sahiplerine destekler sağlanıyor. Hükümetin doğum yardımı, öksüz ve yetim yardımı, afet acil durum yardımları, sosyal ekonomik destek, S E D, gıda ve barınma yardımı, aşevleri, doğalgaz ve elektrik tüketim desteği, yaşlı ve engelli aylığı, kronik hastalık yardımı, şartlı eğitim yardımı ve anaokulu yardımının da aralarında olduğu yaklaşık kırk dokuz kalemde sosyal destek paketleri bulunuyor. Aile Destek Programı ile ihtiyaç sahibi aileler, Temmuz iki bin yirmi iki Temmuz iki bin yirmi üç döneminde hane içindeki kişi başına düşen gelir tutarına göre farklı yardım tutarlarıyla aylık periyotta destekleniyor. dört yüz elli ile altı yüz lira arasında değişen tutarlarda olmak üzere en fazla on ay süreyle ödenen aile destek programından yararlanan aile sayısının yeni paketle artırılması öngörülüyor. Program kapsamında bugüne kadar bir virgül altı milyon haneye sosyal yardım ve dayanışma vakıfları aracılığıyla hak sahipliği verildi. İlk aşamada başvurusu onaylanan sekiz yüz otuz bir bin haneye toplam dört yüz yirmi yedi nokta dokuz milyon lira, geçtiğimiz günlerdeki ikinci etapta sekiz yüz seksen iki nokta yedi milyon lira ödeme yapıldı. Böylece Türkiye Aile Destek Programı kapsamında bugüne kadar yaklaşık bir nokta üç milyar lira ödeme gerçekleştirildi. Hazırlanan yeni sosyal yardım paketi ile çocuklara yönelik eğitim yardımına, çocuğu olan hanelere nakit yardımı gibi başlıklarında eklenmesi planlanıyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.